Sohbetin insana verdiği haz öyle bir şeydir ki cenneti bile göz ardı edebilirsiniz. Cennet ne ki? Sofilere sohbet gerek, zahitlere cennet gerek, mecnunlara Leyli gerek, bana seni gerek seni. Varsa yoksa sohbet, insanlık sohbet, aşk sohbet, sevmek sohbet ve cennetten de ötesi sohbet etmektir. Bana kavuran gözlerle bir kerecik baktınız, ruhuma büyük temel çivisini çaktınız. 30 yıl var ki saatim işlemiş, ben durmuşum, göklerden habersiz uçurtma uçurmuşum. Efendim, bugünkü sohbetimizi sohbet üzerine yapalım diyorum. Sohbet sadece insana mahsus olmak üzere diyalog, konuşma, muhatap olma gibi kavramları içeren ama aslında iki ayrı kişideki ruhun tek ruha dönüşmesi ve tek ruhun iki bedende birbiriyle alışverişin içinde bulunması noktasına kadar varan bir insanilik durumudur. Sohbet eğitimde olsun, dünya hayatındaki oturup kalkmalarda, konuşmalarda, insanlarla irtibatımızda olsun biricik insani duruştur. Nitekim bu o kadar önemlidir ki son peygamberin etrafındaki kişilere Müslümanlar, müminler, inananlar demiyoruz, sahabi diyoruz. Sahabi ne demek? Onunla sohbet edenler. Bu kişiler son peygamberle sohbet etmek gibi bir devlete ve nasibe ermişlerdir. Ve son peygamberle muhatap oldukları için diğer bütün din büyüklerinden üstün ve şerefli kabul edilirler. Bu kadar makbul kabul edilirler. Çünkü Allah Resulü ile bizzat muhatap olmuşlardır. Bu noktada Nesimi'nin şu beyitleri aklıma geliyor. Düştü yine delu gönül gözlerinin hayaline. Kim ne bilir bu gönlümün fikri nedir, hayali ne? Ay ile gün secde kılır suretini göreceğiz. Bu ne acep hüsn olur, sellu ala cemaline. Yüzünü, kaşını görenler karşı be karşı göz be göz. Sanma kim ol artık bakar Bedirine ya hilaline.
Son beyte dikkat edelim. Seninle bizzat yüz yüze, diz dize konuşanlar, muhatap olanlar artık ne dolunaya bakarlar ne hilal aya bakarlar. Onlarda bir nur göremezler. Onlar bulduklarını bulmuşlardır. Sohbet işte insanı bu noktalara kadar çıkarabilen, bu derecelere kadar insana mertebe bahşedebilen muazzam bir ilahi nimettir. Ve yine son peygamberin diğer peygamberlerde olmayan bir özelliği de Miraç hadisesidir. Miraç malumdur. Kur'an-ı Kerim'de ve hadislerde bildirilen Allah Resulü'nün Mekke'den Kudüs'e götürülmesi ve Kudüs'ten yücelikler alemine kaldırılması. Ama bu kaldırılma olayında Allah'a yakınlaşma vardır. Süleyman Çelebi bir beytinde muhteşem bir tespitle şöyle söyler. Yürü kim devran senindir bu gece, sohbeti subhan senindir bu gece. Asıl bu gece mutluluk, saadet senindir çünkü bu gece Allah ile sohbet etmek gibi bir devlete erişeceksin diyor son peygambere hayranlığını bildirirken. Allah ile muhatap olmak, onunla sohbet etmenin lezzeti ve insana bahşettiği yücelik öyle bir şeydir ki Musa aleyhisselam bizzat Cenab-ı Hak'la konuşmak gibi bir nasibe ermiştir. Diğer bütün peygamberlere vahiy gelmiştir ama Hazreti Musa ile Allah kelam etmiştir. Onun için Musa aleyhisselamın bir lakabı da Kelimullah'tır. Musa Kelimullah diyoruz. Diğer bütün peygamberlere vahiy ancak Hazreti Musa ile karşılıklı konuşma söz konusudur. Musa aleyhisselam Allahu Teala ile konuşmaya başladığı zaman öyle kendinden geçti, öyle kendinden geçti ki Rabbim ne olur seni de bir görebilsem dedi. Allahu Teala buyurdu ki len terani, beni göremezsin. Velakin zur ila cebel. Karşıdaki dağa bak. Ayette geçer. Dağın infilak ettiğini, eridiğini görünce Hazreti Musa o dehşetten düşüp bayıldı. Kendine geldiğinde Allahu Teala hala konuşuyordu. Ey Musa, biz o dağa gözükmedik. Sadece nazar kıldık. Nasıl tahammül edersin beni görmeye? Demeye getirdi. Cenab-ı Hakk'ı görmeye, güzelliği yaratanı görmeye. Düşünün mesela Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ı herkes merak eder. Niçin? Çünkü yüzü bizim yüzümüz gibi bir alan idi. Onun da bizim gibi kaşı gözü vardı. Fakat şu kadarcık bir alanda Allahu Teala öyle bir sanat göstermişti ki onu aniden karşısında gören kadınlar parmaklarını doğrayıverdiler. Bu Kur'an'da bildirilir. Ellerini kestiler. Ve dediler ki haşa lillahi haza beşera. Haşa ki bu bir beşer olsun. Haşa ki bu bir insan olsun. İlla melekün kerim. Olsa olsa bu bir melektir dediler. Bu ayetle bildirildiği için ve çok meşhur olduğu için Tevrat'ta da İncil'de de, İncil'de kısmen geçer.
Herkes Hazreti Yusuf'u merak eder. Acaba nasıldı? Bir görmekle parmakları doğuran kadınlar nasıl bir güzelliğe şahit oldular? Herkesin merak ettiği husus Hazreti Yusuf'u görebilmek. Hazreti Yusuf'un güzelliğinden ötürü bu kadar merak edilmesini düşünüyorsak bir de onu yaratanı bir düşünün. Yusuf'u yaratan nasıldır? O ki güzelliği yaratan o, güzellik de onun altında. O güzelliğin de üstünde. Hazreti Musa Aleyhisselam'la konuşunca, Allah bizzat Musa Aleyhisselam'la muhatap olunca, Musa Aleyhisselam öyle kendinden geçti ki onu bizzat zatını görmeyi arzu etti. Fakat insan olmak ve dünyada bulunmak itibarıyla bu imkansız idi. Allahu Teala da ona bunu bildirdi. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Sohbet insanı bu kadar yüce mertebelere kadar vardırabilmektedir. Ancak tersi de mümkündür. Tersi de mümkündür. Sohbet edeceğiniz kişiyi seçmelisiniz. Sohbet her kişiyle olmaz. Çünkü sohbette sıbga vardır. Sıbga karşıdakinin ruh haline bürünmek. Muhatabınız nasıl bir mertebede, derecede ve ruh halindeyse sohbetle siz de o aynı feyzi ve bereketi alabiliyorsunuz. Ama muhatabınız düşük, zulmet dolu, terslik, çirkinlik dolu bir varlık ise maalesef o size de bulaşıyor. Bu nedenle arkadaşın, sohbet edilecek kişinin seçiminde özen gösterilmesi çok çok önemle tavsiye edilmiştir, tembih edilmiştir. Şu hadis-i şerifi hatırlıyorum. Kişi dostunun dinindendir. Hadis bu. Son peygamber buyuruyor. Kişi dostunun dinindendir. Yine Kur'an-ı Kerim'de ey iman edenler filan filanlarla dost edinmeyiniz. Ayetler vardır. Dost edinmek onunla sohbet etmekle mümkündür. Sohbet ettiğiniz zaman karşılıklı mana alışverişi içinde olduğunuz için karşınızda ne varsa o size doğru akar. Bunu engelleyemezsiniz. Onun için günümüzde bazı boş laflar duyuyorum. Efendim ben arkadaşımın tercihlerine saygılıyım. O onun tercihi. Bunları geçin efendim. Hiç kimse yoktur ki arkadaşının etkisinde kalmasın. Eğer dost ise mutlaka ondan bir şey size bulaşacaktır. Muhakkak bulaşacaktır. Mutlaka ondan bir şey size akacaktır. Sadi-i Şirazi meşhur bir rubaisinde diyor ki, hamama gittim kil ile yıkandım. 11. yüzyıl henüz sabun ve deodorant olmadığı için insanlar kille yıkanıyorlar. Kil özel bir çamur. Fakat bunun Ortaya çıkarılması, üretilmesi çok büyük işlemler gerektiriyor ve çok pahalı kalitesine göre. Özel bir toprak alınıyor. Gül yapraklarıyla bir kutu içinde yıllarca bekletiliyor. Gül yapraklarından o koku kile geçiyor ve siz onunla yıkanıyorsunuz. Yıkandığınız zaman kendine has bir köpüğü de vardır. Sadi hamamda kil ile yıkandığını şiirle anlatıyor. Kil ile yıkanırken baktım ki kilden gül kokuları gelmekte. Kile sordum. Dedim ki sen dere kenarında hakir bir avuç topraktan başka bir şey değilken bu kadar güzel kokular nereden sana geldi? Kil zebanı hal ile cevap verdi. Hal diliyle cevap verdi. Dedi ki doğrudur. Dediğin gibidir ey şeyh. Ben dere kenarında ayaklar altında bir avuç hakir bir topraktan başka bir şey değilim. Ama beni gül yapraklarıyla aylarca bir sandıkta beklettiler. Bu güzel kokular onlarla ettiğim sohbetin ve arkadaşlığın neticesidir. İşte sohbet insana neler kazandırıyor. Ve yine Sadi-i Şirazi'den bir rubai daha aklıma geldi. Diyor ki ey oğul, büyüklerle otur kalk. Büyüklerin sohbetinde ol. Ben onlar gibi olamam deme. Çünkü demirci dükkanına giren demirciliği öğrenmese de üstüne demir tozu konar. Sohbet siz hiç farkında olmaksızın bazen 40 sene ibadetle elde edemeyeceğiniz mana zenginliğini size kazandırabilir. Mesele sohbet edecek kişiyi bulabilmekte. Tek bir kelimeyle, hatta tek bir bakışla bir insanın hayatını baştan sona değiştiren insanlar vardır. Sohbet anlıktır. Zamana mahkum değildir. Nitekim çok büyük kelimeler üzerinde sörf yapan söz ustası Necip Fazıl Kısakürek. Necip Fazıl gibi birini söz ile ikna etmek imkansız. Söz ile onun sırtını yere getirmek mümkün değil. Ancak 30'lu yaşlara kadar çok dehşetli, çok karmaşık ve karanlık bir hayat yaşayan Necip Fazıl Kısakürek, 30'lu yaşlarda Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri ile 5 dakikalık bir görüşme, bir hal hatır sorma vaziyetine geçiyor. İşte o esnada nasıl oluyorsa Hazreti Pir'le göz göze geliyor. Necip Fazıl'a oturup uzun uzadıya bir şey anlatmış değildir Abdülhakim Arvasi Hazretleri. Sadece göz göze, göz göze gelmişlerdir. Bildiğimiz Necip Fazıl ondan sonra da ortaya çıkar. Bu ne muhteşem dönüşüm, bu nasıl bir inkılap? Bana kavuran gözlerle bir kerecik baktınız, ruhuma büyük temel çivisini çaktınız. 30 yıl var ki saatim işlemiş, ben durmuşum, göklerden habersiz uçurtma uçurmuşum. Bir insanın bütün geçmiş hayatını saniyeler içinde gözünün önüne getirip muhasebesini yapması, kendi kendini yargılaması sohbet sayesindedir. Varsa yoksa sohbet, insanlık sohbet, aşk sohbet, sevmek sohbet ve Cennetten de ötesi sohbet etmektir. Aynen bir şairin dediği gibi. Yaran ile, gerçek hakiki dostlarla sohbet etmenin yanında cennet ne ki? Meşhur sahabilerden Mus'ab bin Umeyr. 19 yaşında şehit, 20'yi görmedi bu genç. Fakat son peygambere o kadar meftun idi ki bu genç, huzurunda oturur, işi gücü gözünü kırpmadan Hazreti Peygamber'i izlemek. Hatta Hazreti Peygamber'in ne dediğini bile belki dinlemezken sadece Cemal-i Muhammediye gözünü dikip onunla adeta manen emzirilmek durumundaydı. Bir gün Mus'ab bin Umeyr, 19 yaşındaki bu genç sahabi huzura geldi. Selam bile vermeden geçti bir köşeye çöktü oturdu. Belli kafası bozuk, canı sıkılmış, moral bozuk. Efendimizin dikkatinden kaçmadı. Hayrola ya Mus'ab, senin bir şeye canın sıkılmış. Deyince, evet ya Resulallah, dün gece bir fikir aklıma geldi, sabaha kadar uyuyamadım. E nedir anlat ya Mus'ab. Ya Resulallah, düşündüm ki biz bu dünya hayatında istediğimiz zaman huzurunuza geliyoruz, sizi görüyoruz. Öbür tarafta cennette bile olsak, cennet bu dünyadan çok daha geniş bir yer olmalı. Kim bilir siz nerede olacaksınız, ben nerede olacağım. Ben her gün sizi görmezsem ya Resulallah, cennetle cehennemin ne farkı var? Bunu diyen 19 yaşında. Sohbetin insana verdiği haz öyle bir şeydir ki cenneti bile göz ardı edebilirsiniz. Cennet ne ki? Sofilere sohbet gerek, zahitlere cennet gerek, mecnunlara Leyli gerek, bana seni gerek seni. İşte sohbet insanda bu iştahı uyandırır. Sohbet böyle bir şeydir. Kadı Burhanettin'den son bir gazel aklıma geldi. Şeker lebini sun bize ey yar bu gece. Ger yok derisem üç yüreğim yar bu gece. Sohbet dilerem senin ile gönlüm içinde. Kim duymaya halimizi deyyar bu gece. Yüzüm Hassan oldu, la'lü lebin oldu Hüseyni. Gözlerim olur Cafer'i tayyar bu gece. Saki dolu ver ayağı elime ve gör ki bende ne kopar dünyada esrar bu gece. Sohbet işte bu.